Hazır mıyız çocuklar? Evet. Tamam, peki, peki. <clears throat> Değerli arkadaşlarım, bütün varlıklarıyla içimizi ısıtan, yoklukları burnumuzu adeta sızlatan bütün annelerin Anneler Günü'nü saygıyla, sevgiyle kutluyorum. Türkiye Değişim Partisi olarak evladı cezaevinde olan Ümmü Gülsüm Çakıray'ı yılın annesi seçtik. Annemizin evladı şu anda Eskişehir'de cezaevinde yatmakta. Anne olmak zordur ama evladı cezaevinde olan bir anne olmak daha da zordur. Anaların akılları hep evlatlarında ve çocuklarındadır. Annelerin cezaevinde çocukları varsa gözleri hep arkada kalır. Evladı aç mı? Evladı tok mu? Evladı acaba ne yapıyor? Evladı acaba arkadaşlarıyla ilişkileri nasıl? Cezaevi annesi olmak gerçekten çok zordur. Anne ile evlat arasında duvarlar olur bazen, bazen de mesafeler olur. İşte annemizle evladı arasında duvarlar var, şu anda da mesafeler var. Ama anneler duyar, anneler hisseder, anneler bilir. Çünkü anneler adeta kendileri için yaşamazlar. Anneler evlatları için yaşar. Anneler karşılıksız sever. Allah'ım bütün cezaevinde çocukları olan annelerin yardımcısı olsun. Bugünü de, bugünü de biz Ümmü Gül anneyi cezaevinde evladı olduğu için yılın annesi seçiyoruz. İnanıyorum ki Ümmü Gül anne de bir an önce Ümmü Gül anne de bir an önce inşallah evladına kavuşur. Değerli basın mensupları, dokuz Nisan'da bir af çağrısı yaptım. Af konusu siyasi değil, bizim açımızdan tamamen vicdanidir. Evlat hasreti çeken bir annenin hayır duasını alırsak inşallah Rabbimin huzurunda o bize yeter. Sevgi dolu bir Türkiye için, barış için, insanlık için, kardeşlik hukuku için af istiyorum ve affet Türkiye'm diyorum. Benim devletim şefkatli devlettir. Bizim devletimiz yüce devlettir. İnşallah ve inşallah devletimiz bu sesimizi duyacak. Değerli basın mensupları, Suçlulara intikam alınması gereken insan olarak değil, topluma kazandırılması gereken insanlar olarak bakmalıyız. Toplumsal sorunlarımızın suçunu mahkumlara sadece yükleyemeyiz. Onları inşallah ve inşallah affetmemiz lazım. Afla cezaevinden çıkacak olan mahkumlara da mutlaka yardımcı olmamız lazım. İş bulmalarına yardım etmeliyiz. İş bulana kadar onlara mutlaka yardım yapmalıyız. Psikolojik destek vermeliyiz. Toplumla bu evlatların barışmalarını mutlaka sağlamalıyız. dokuz milyon Suriyeli'ye bakan benim cennet vatanım inşallah iki yüz elli bin kader mahkumunu bakacak olan da gücümüz vardır. El birliğiyle iki yüz elli bin kader mahkumuna da yardımcı olmamız lazım. Değerli arkadaşlarım, buradan bir başka önemli konuyu da dile getirmek istiyorum. Koronavirüs nedeniyle açık cezaevlerinde izinleri otuz bir Mayıs'ta sona erecek olan seksen binin üzerinde mahkumumuz var. yedi kişilik koğuşlarda otuz ve kırk kişi kalıyor. Koronavirüs izni uzatılmazsa yaklaşık olarak seksen bin kişi yeniden cezaevlerine dönecek. Şartlar daha da ağırlaşacak. Bu insanlar on dokuz aydır dışarıdalar. Kendilerine yeni bir hayat kurdular, iş kurdular. Tüm siyasi partilere çağrım, bu konuya el birliğiyle çözüm bulalım ve bu insanlar iki yıldır dışarıda, işleri var, güçleri var. Yeni bir af çıkana kadar da bunların süresini mutlaka uzatalım. Değerli basın mensupları, anneler huzurluysa toplum huzurludur. Annelerimiz mutluysa toplum son derece mutludur. Gelin hep beraber Bismillah diyerek annelerin yüzünü güldürelim. Annelerimizin değerini bilelim. Başta özellikle şehit, gazi ve emniyet mensuplarından şehit olan annelerimiz başta olmak üzere bütün anneleri saygıyla, sevgiyle, hürmetle ellerinden öpüyorum. Ağlarsa anam ağlar, gerisi yanan ağlar ve bugün cezaevinde evladı olan, evladına altı yıldan beri kavuşamayan Ümmügül annemizi yılın annesi olarak seçiyoruz ve inşallah cezaevinde çocukları bulunan bütün anneler evlatlarına kavuşur.
İnşallah.
Allah'ım hiçbir anneye evladının mutsuzluğunu göstermesin. Allah'ım hiçbir anneye evladının tırnağının üzüntüsünü dahi göstermesin.
Amin.
Ümmügül anne, söz sende, seni çok seviyoruz. İnşallah bir an önce evladına, Alperen'e kavuşacaksın.
Çok teşekkür ederim başkanım. Allah senden razı olsun.
Ben hep dua ediyordum. Allah'ım benim işim mucize kaldı. Mucizeye kaldı. Bize kimse yardım etmiyor. Yapayalnız, dışlandık biz. Yapayalnızım diyordum. Allah seni karşıma çıkardı. Sizi karşımıza çıkardı. Sanıyor musunuz biz yaşıyorduk? Şimdi sizin bize verdiğiniz af sözüyle biz yaşamaya başladık. Anneler yavrusuz yaşayamıyor. Bunu bütün insanlar bilir. En çok da mahkum anneleri biliyor. Ben yemek yiyemiyorum. Ben su bile içemiyorum. Acaba oğlum aç mı? Acaba oğlum susuz mu? Acaba oğlum soğukta mı diye sürekli kafada kuruyorum. Benim oğlum tekti. Tamam çocuklarım var ama benim bütün her şeyim Alper'imdi. Allah'ım bütün anneleri, bütün evlatları annelerine kavuştursun. Sayın Cumhurbaşkanım, gelin siz de bizim sesimize kulak verin. Allah affediyor. Affedeni de çok seviyor. Sizi biliyorum ben. Kalbinizin yüceliğini, gönlünüzün bol olduğunu, geniş olduğunu çok iyi biliyorum. Ne olursunuz başkanım, ne olursunuz. Sizden çocuklarım adına, çocuklarımız, mahkumlarımız adına özür diliyorum. Ve Mustafa Sarıgül'ün sesine kulak verip yavrularımızı affetmenizi istiyorum. Analar ağlamasın diye affet Türkiye'm. Çocuklar babasız büyümesin diye affet Türkiye'm. Toplumsal barış için affet Türkiye'm. Mutluluk için affet Türkiye'm. Huzur için affet Türkiye'm diyorum. Sayın Emine Erdoğan, siz de bir annesiniz. Az çok cezaevi gördünüz. Başkanımın yolunu beklediniz. Biliyorsunuz. Yani cezaevinde diri ölmek. Benim oğlum diri diri ölüyor. Ne olursunuz bize çare olun. Bizimle empati yapın. Hiçbir anne istemez. Tamam, bizim çocuklarımızı cami avlusundan götürmediler. Ama bizim çocuklarımız adil yargılanmadı. Bunu bilin. Benim oğluma Alper bayağı bir bisiklet toplamışsın. Ayakkabı kutularını doldurdun mu diyen hakimle karşılaştım ben. Ve o hakimle oğlum Sincan'da birlikte yattı. Bizi adil yargılamadılar. Onlar da cezaevinde, benim oğlum da cezaevinde.
Anne çok teşekkür ederiz.
Adalet istiyorum başkanım. Ne olursunuz, ben bir garip anneyim. otuz iki yaşından beri hem anne oldum, hem baba oldum. Oğlum sigara bile içmiyordu. Madde bağımlısı oldu. İşi vardı, gücü vardı. Savunma sanayinde çalışan on dört tane sertifikası olan bir delikanlıydı. İki yıl içinde uyuşturucu batağına battı.
Ne olursun başkanım, Sayın Erdoğan, ne olursun affet, affet Türkiye'm.
Evet de madde bağımsız.
Madde bağımlısı yavrum. İşten atılınca satıcı ol demişler. Oğlum da ben başka canlar yakmam. Bisiklet alırım, torbacıya veririm diye o yolu seçmiş. Tam kırk tane bisiklet almış.
Madde bağımsız diyelim. Madde bağımsız.
kırk tane. Ve bütün dosyalarda şikayeti yok.
Evet. Değerli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, annemizin <clears throat> annemizin feveranlarını bütün Türkiye inşallah duyuyor. Pandemi koşulları münasebetiyle bizim adaletimizde bir yanlışlık olmaz. Biz adalete her zaman inanıyoruz ama pandemi koşulları münasebetiyle gözden kaçan bazı maddeler mutlaka olmuş olabilir. Çağrımız kesinlikle siyasi değildir. Çağrımız vicdanidir. Bütün siyasi partiler merhametli olacağız, vicdanlı olacağız ve inşallah affet Türkiye'm diyeceğiz ve bu evlatlarımıza inşallah bir şans daha vereceğiz. Peki, sağ olun.
Benim çoluğum annem arabada. Biz sırf bu yüzden geldik buraya. İzinli mahkumuz şu anda. İyi halli mahkumlarız. İyi halli mahkumlara sizden Allah razı olsun. Sizler şey yapıyorsunuz. Yani
Yavrularım, kardeşlerim.
yedi koğuş, bak yedi kişilik, yedi kişilik koğuşlarda otuz kırk
biz de yattık. Annem.
Bakın Twitter'a gelin.
kişi kalıyor. Koronavirüs izni uzatılmazsa yaklaşık seksen yine cezaevine uzatılmasını istiyoruz.
Cezaevlerinin içinde de cezaevleri, koğuşların içerisinde de koğuşlar var. Sadece il geneli değil, Türkiye geneli bu konuyla alakalı bir düzenleme, bir iyileştirme yapılmasını biz rica ediyoruz devlet büyüklerimizden. Sizin için de bu vesileyle bizim sesimiz olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Yani
Yavrularım, çaresi.
Konuşuyoruz, konuşuyoruz.